Babacım kim vermedi sana domates? Söyle bakayım.
Ay.
Ha?
Şu iyi domates. Bak.
Domatesi kim vermedi babacım sana?
Anne vermedi.
Anneye kızdın mı peki? Nasıl kızdın göster bakayım anneye.
Aa, benim bilim acıyor.
Ne acıyor?
Bilim.
Ha, acımıyor babacım, acımıyor.
Bir şey battı. Bir şey battı.
Gel annenin yanına gidelim, kızalım. Sana niye domates vermemiş bakalım, gel. Gel. Hadi. Hadi geç. Hadi geç. Anne sana niye domates vermedi babacığım? Anne bana domates vermedi diyor.
Benim battı.
Anne sana niye domates vermedi babacığım? Ha? Niye domates vermedi babacığım anne sana? Ha?
Anne bana domates ver. Ben çok üzülüyorum.
Annesi domates versene şu çocuğa.
Ben çok üzülüyorum. Ben çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum.
Çok üzülüyor. Neden anneciğim?